Şimdi arkadaşlar bize vermiş olduğu parabolün diskriminantını aldığımızda eğer bu diskriminant sıfırdan büyük ise arkadaşlar biz ne diyorduk normal ikinci dereceden denklem çözerken? İki farklı kökü var diyorduk değil mi? İşte bu iki farklı kökün olması demek parabolde bu parabolün x eksenini iki farklı noktada kestiğini söyler. Tamam mı? Eğer diskriminant sıfıra eşitse biz diyorduk ki çakışık kök var. Çakışık kök demek arkadaşlar iki tane aynı kök demek. E iki tane aynı kökten nasıl parabol geçer? O zaman demek ki tek bir kökten geçer. O da o zaman teğettir demek. Bu çok çıkar arkadaşlar. Eğer bir parabol teğet derse bu parabolün diskriminantı sıfıra eşittir. Eğer size diskriminantı sıfırdan küçük derse bu sefer ne deriz biz? Reel kök yoktur deriz. Reel kök olmaması yani x ekseninde herhangi bir kesişim olmaması demek. Yani x eksenini kesmez. Bakın sıfırdan büyükse iki farklı noktada, sıfır eşitse teğet, sıfırdan küçük ise hiçbir şekilde x eksenini kesmiyor. A neydi zaten? A da arkadaşlar bizim mutluluk veya üzüntü olduğumuzda pozitiflik veya negatiflik ona bakıyordu. Bunlar arkadaşlar direkt grafiği yorumlayabilirsiniz. Dediğim gibi en çok çıkanı şu teğetlik olayı. Parabol x ekseninde teğet ise diskriminantı sıfıra eşittir arkadaşlar. Y eşittir x kare eksi m artı üç çarpı x artı üç m artı bir parabolü x eksenine teğet olduğuna göre m'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Diskriminantına bakacağız. Teğet olduğu için ne diyeceğiz? Diskriminant eşittir sıfır olması lazım diyecek değil mi? Şimdi diskriminant neydi? B kare eksi dört A C. Şimdi bunun B ise arkadaşlar x'in katsayısı eksi m artı üç. Eksi parantezinde m artı üçün karesi eksi dört çarpı a dediğimiz burada x karenin katsayısı yani bir çarpı buradan da c dediğimiz arkadaşlar nedir? üç m artı bir. Ne olur buradan arkadaşlar? Bu eksinin karesi zaten pozitif yapar. M artı üçün parantez karesi. Açarsak m kare artı altı m artı dokuz. Burası dört yapar. Dağıtırsak ama önde eksi unutmayalım. Eksi dört ile beraber dağıtıyoruz. Eksi on iki m eksi dört yapar. Yani m kare altı m eksi on iki m eksi altı m. dokuzdan dört çıktı mı da artı beş. Peki bu diskriminantı bulduk biz. Ne olacaktı diskriminant? sıfır olacaktı. Buna sıfır eşitlersek burası m m, burası eksi beş eksi bir. Çapraz yapalım. Eksi beş m eksi m eksi altı m. Tuttuysa fırlatıyoruz. Ne oluyor? M eksi beş m eksi bir eşittir sıfır oluyor. Bunları sıfır eşitlersek m buradan beş, m buradan bir çıkıyor. Alabileceği değerlerin toplamı dediği için de beş artı birden de cevap altı yapıyor. Y eşittir üç x kare eksi iki x artı m eksi dört parabolü x eksenini iki farklı noktada kestiğine göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır?
Diyor ki x eksenini iki farklı noktada kesiyormuş.
Üç buldum hocam ben.
Şimdi x eksenini iki farklı noktada kesiyorsa arkadaşlar bunun diskriminantı ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi diskriminant neydi? B kare eksi dört A C idi. Bunun B'si kaç? Eksi ikinin karesi. Eksi dört çarpı A'mız kaç? üç. C'miz kaç? M eksi dört. Buradan eksi ikinin karesi dört gelir. dört kere üç on iki yapar. Eksi on iki m artı on iki kere dört kırk sekiz yapar. Buradan da ne yapar? Eksi on iki m artı elli iki mi yapıyor? Ne diyor? Bu ne olacakmış? Sıfırdan büyük olacakmış. Neden? Çünkü iki farklı noktada kesiyormuş. Doğru mu? Bu m'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini istiyor. Şimdi o zaman on iki m'yi atalım buraya. elli ikiden küçük olmak zorunda kim? on iki m. Her tarafı on ikiye bölersek arkadaşlar. Şimdi m burada kaçtan küçük olur? Bakalım hesaplayalım. Her tarafı ikiye bölersek yirmi altıya altı. Bir daha ikiye bölersek on üçe üç. Şimdi on üç bölü üç dediğimiz sayı arkadaşlar nasıl bir sayı olabilir? Bölelim. dört kere üç on iki. bir kaldı. Yok. sıfır koyduk. üç kere üç dokuz. bir kaldı. üç. dört, üç, üç, üç gibi bir sayı. Yani dört nokta üçten küçük bir tam sayı. Kim o? Tabii ki de dört.
Dört.
Y eşittir mx kare artı üç x artı iki parabolü x eksenini kesmediğine göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. X eksenini kesmiyorsa diskriminant sıfırdan küçük olması lazım ki kök olmasın. Diskriminantı bulalım neydi? B kare eksi dört A C idi. üçün karesi eksi dört çarpı A'mız burada M çarpı iki. Yani dokuz eksi sekiz M ne olması lazımmış? Sıfırdan küçük olması lazımmış. Atalım buraya. dokuz küçüktür sekiz M olur. Her tarafı sekize bölersek burası arkadaşlar dokuz bölü sekiz bir virgül yüz yirmi beş mi yapıyor? Yani birden büyük olması lazım. Buna göre en küçük tam sayı kaç yapıyor? iki. Şimdi arkadaşlar bir parabol verdiğinde bu parabolün biz en üst yani en alt veya en üst noktalarına, en uç noktalarına biz tepe noktası diyoruz. Ve tepe noktasını biz T ile ve bunu da R K olarak gösteriyoruz. Buraya tepe noktasının apsisi, K'da ordinatı tabii ki de. Şimdi bu tepe noktasının arkadaşlar biz apsisi yani R'yi eksi B bölü iki A ile buluyoruz.
Apsisini biz nasıl buluyormuşuz? R'yi eksi b bölü iki a ile buluyormuşuz. Peki K'yı nasıl bulacağız? E K'yı da arkadaşlar R'yi yani e, apsisi bulduktan sonra fonksiyonda yerine yazdığımızda buradan çıkan değer de bizim K noktamız oluyor. Eğer parabolümüz A sıfırdan büyükse yani gülense burada tepe noktası en küçük değer olur. Eğer parabolümüzün A katsayısı sıfırdan küçük ise parabolümüz üzülen, üzülen olduğu için de tepe noktasının alabildiği değer parabolün en büyük değeri olur. İstersek de arkadaşlar bu R K'da R'yi bulduktan sonra yerine yazmayıp K'yı dört A C eksi B kare bölü dört A formülü ile de bulabilirsiniz. Bu yukarısı dikkat ederseniz diskriminantın B kare eksi dört A C'nin negatifi bölü bu sefer alt tarafını dört A yaparak da bulabilirsiniz. Ki buna çok gerek olmuyor. Genellikle R'yi bulup yerine yazdığınızda direkt K'yı bulmak daha da basit oluyor. Y eşittir x kare eksi iki x artı üç parabolünün tepe noktasının koordinatlarının toplamı kaçtır? Şimdi tepe noktasının koordinatları T neydi? R K. R neydi? Eksi B bölü iki A.
İki.
Eksi B'si kaç bunun? Eksi iki bölü iki çarpı bir. Yani eksi eksi gitti. iki bölü ikiden de cevap bir çıktı. O zaman bunun R'si bir. E şimdi K'yı istiyorsak da burada x yerine bir yazacağız. Yazalım. birin karesi eksi iki çarpı bir artı üç. Yani bir eksi iki artı üç. Buradan da cevap iki geliyor. bire iki koordinatlarıymış tepe noktası. Bunların toplamını soruyor. bir artı ikiden de cevap bize üç geliyor. Y eşittir mx kare eksi dört mx artı iki m artı bir parabolünün tepe noktasının ordinatı eksi üç olduğuna göre m kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada parabolün tepe noktasının ordinatını diyor. Yani bizim tepe noktamız neydi? R K'ydı. Şimdi ordinatı dediği K, K eksi üçmüş. Şimdi biz arkadaşlar önce bir R'yi bulmamız lazım. Şimdi R'yi nasıl bulacağız burada? R eşittir eksi B bölü iki A. Yani eksi B'si kaç? Eksi dört M. iki A'sı kaç? M. Doğru mu? Bakın arkadaşlar burada M'ler gitti. Eksi eksi gitti. dört bölü ikiden iki mi geldi? Yani biz R'miz kaçmış? ikiymiş. Bu tepe noktası parabol denklemini sağladığından dolayı yerine yazarsak Y'miz eksi üç eşittir M çarpı ikinin karesi. Eksi dört M çarpı iki artı iki M artı bir yapar. X'leri yerine iki, y'nin yerine eksi üçü yazdım. Eksi üç eşittir iki kere iki dört, dört M.
dört kere iki sekiz, eksi sekiz m artı iki m artı bir. Şu artı bir atalım karşıya. Eksi üç eksi bir yaptı. dört m eksi dört m eksi iki m yapar. Eksi dört eşittir eksi iki m ise m buradan iki yapar. İşaretleriz. Bu birinci yol. Gelelim ikinci yola. İkinci yolda ise arkadaşlar direkt e, ordinatı verdiği için bizim tepe noktası R K'yı şöyle bulabiliriz demiştik. Tepe noktası eksi b bölü iki a'ya dört A C eksi b kare bölü dört a'ydı. E şimdi ordinat eksi üçmüş. Yani dört A C eksi b kare bölü dört a. Yani dört çarpı a'mız kaç? M. C'miz kaç? iki m artı bir. Eksi b'miz kaç? Eksi dört m. Bunun karesi. Bölü dört çarpı m. Bu kaçmış arkadaşlar? Eksi üç. İşlemleri yaparsak burada dört m ile çarpalım. sekiz m kare artı dört m. Buradan arkadaşlar bize dört kere dörtten on altı m geliyor. Önde eksi var. Eksi on altı m. Bölü dört m eşittir eksi üç. İçler dışlar yaparsak sekiz m kare. Buradan ne geliyor bize? dört m eksi on dört eksi on iki m.
Hocam
Evet.
şu eee,
Doğru. Şurası m kare, özür dilerim. Şurası silelim. O zaman on altı m kare sekiz m kareden eksi sekiz m kare mi kaldı? Artı dört m eşittir eksi on iki m mi? Atarsak buraya eksi sekiz m kare eşittir eksi on altı m yapar. Eksiler gitti. M'yi sadeleştirirsek ve sekize bölersek de buradan da m eşittir yine bize iki olarak geldi. Aynı sonuç. Tercih sizin. Y eşittir x kare eksi altı x artı beş m eksi bir parabolün tepe noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre m kaçtır? Şimdi arkadaşlar tepe noktası x ekseni üzerinde ise bunun x ekseni üzerinde olan tepe noktasında arkadaşlar y değerimiz sıfır olur. Doğru mu? X ekseni üzerinde olduğuna göre y değeri sıfır olur. Şimdi biz tepe noktasının koordinatları neydi? R K'ydı. R için ne yapıyorduk? Eksi b bölü iki a. Eksi b'si kaç bunun? Eksi altı bölü iki çarpı birden Eksiler gitti. altı bölü ikiden üç. Demek ki R'si üç ise ben bu tepe noktasının x eksenin üzerinde ya, e, x'e üç verdiğimde y sıfır çıkması gerekiyor. X'e üç veriyorum. sıfır, y sıfır olacak. Yani bu tepe noktası artık üçe sıfır noktası. Bunu yerine yazıyorum burada arkadaşlar. Y sıfır, üçün karesi eksi altı çarpı üç artı beş çarpı m eksi bir. sıfır eşittir dokuz eksi on sekiz artı beş m eksi bir. dokuzdan on sekiz çıktım, eksi dokuz eksi bir daha eksi on, karşıya atarsak artı on olarak geçer beş m. M de buradan iki olarak gelir. Buradan bulabiliriz. Bu birinci yol. Başka nereden bulabiliriz? İkinci yol olarak. Tepe noktası, aynen tepe noktası x eksenin üzerinde ise, yani şu şekilde, bu pozitif olduğu için şöyle diyelim.
Diskriminant.
Şu şekilde tek bir noktada keser. Tek bir noktada kesiyorsa neydi? Diskriminantı sıfıra eşitti. O zaman diyorduk ki diskriminant neydi? B kare eksi dört A C. Yani eksi altının karesi eksi dört çarpı bir çarpı beş m eksi bir. Bu sıfıra eşit olacak. otuz altı şurası eksi dört yaptı, dağıtırsak eksi yirmi m eksi eksi artı dört eşittir sıfır. Buradan arkadaşlar yirmi m karşıya atarsak kırk eşittir yirmi m. M de buradan iki, yine cevabımız geliyor. İkinci dereceden bir fonksiyonun en büyük ve en küçük değerini bulmak için fonksiyonun tepe noktasına bakılır diyor. Tepe noktasının ordinatı bu fonksiyonun alabileceği en küçük veya en büyük değeri verir bize diyor. Tabii ki de arkadaşlar a sıfırdan büyük ise buradaki değer en küçük. A sıfırdan küçük ise buradaki değer de en büyük değer olur. Fonksiyon alabileceği değerler arkadaşlar şu k'dan burada yukarıya kadar sonsuza kadar. Burada ise k'dan aşağıya yani eksi sonsuza kadar olur. Fx eşittir x kare artı altı x artı on üç fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor.
Ben de Edirne buldum.
Şimdi burada tepe noktasının koordinatlarını bulalım. Tepe noktası neydi arkadaşlar? Eksi b bölü iki a'ya f r diyorduk değil mi biz? Eksi b'miz kaç? altı bölü iki çarpı birden eksi altı bölü ikiden cevabım eksi üç. Tepe noktasının apsisi eksi üç. Ordinatı için eksi üç arkadaşlar yerine koymak lazım. F eksi üç eşittir. Eksi üçün karesi artı altı çarpı eksi üç artı on üç. dokuz eksi on sekiz artı on üç mü yaptı? on üç dokuz daha yirmi ikiden on sekiz çıktı mı? dört. Demek ki arkadaşlar benim tepe noktam şu şekilde A fonksiyonu A değerim de sıfırdan büyük olduğu için ve burada arkadaşlar diskriminant da büyük ihtimal bunu sıfırdan büyük iki noktada kesiyor şu şekilde diyelim. Hatta pardon şöyle yapalım.
Daha gerçekçi olsun. Şöyle. Şu nokta eksi üçe dört noktası. Bakın apsis eksi üç, ordinat dört. Bu parabol alabileceği değerler de bu eksi dörtten bakın yukarıya olan. Yani şuradaki değer bakın burada, şuradaki değer burada, şuradaki değer burada. Yani sadece şuradaki değerler alıyor. Yani dörtten artı sonsuza kadar. Sonsuz açık. dört değeri tepe noktası olduğu için dolu, yani kapalı. dörtten artı sonsuz oluyor. Fx eşittir mx kare artı iki mx artı altı eksi m fonksiyonu alabileceği en büyük değer sekiz olduğuna göre m kaçtır diyor.
Yok.
Öncelikle tepe noktası neydi? Tepe noktası R K'ydı. R neydi? Eksi b bölü iki a'ydı. Eksi b'miz kaç? iki m bölü iki çarpı a'mız kaç burada? M. iki m ile iki m gittiğinde cevap geriye eksi bir kalıyor. Demek ki bizim tepe noktamızın apsisi eksi birmiş. Şimdi ben eksi bir koyduğumda burası bakın a değerim sıfırdan küçük olacak. Demek ki benim parabolüm ağlayan bir surat olacak. Şimdi eksi bir benim parabolümde şöyle oluyor. Tepe noktasının apsisi şurasıysa bunun en büyük değeri de tepe noktasının değeri. Yani burası sekiz mi olacak? Yani burası tepe noktası artık eksi bire sekiz noktası. En büyük değer sekizmiş. Şimdi ben o zaman bu denklemleri yerine yazarsam m'yi bulurum. Değerleri. F'te x yerine eksi bir yazarsam m, şöyle f eksi bir yazalım. M çarpı eksi birin karesi artı iki m çarpı eksi bir artı altı eksi m. birin karesi bir, bir kere m, m eksi iki m artı altı eksi m. Bunun sonucu en büyük değer olan sekize eşitmiş. M'ler gitti. Buradan eksi iki m artı altıyı karşıya atarsak iki yapar. M de buradan her tarafı eksi ikiye bölersek M de buradan cevap bize eksi bir olarak gelir.